Arkadaşlar kuşlarımız hepsi yumurtada. Yalnız bu erkek dişiyi hiç rahat bırakmıyor. Bilmiyorum bunların yumurtaları yavruları çıkacak mı? Sürekli çiftleşiyor. En ufak bir kanarya sesi duysun. Gerçi dişi de az değil. Dişi hemen çiftleşme sesi çıkartıyor. Erkek de gidiyor biniyor. Bilmiyorum bu iş nasıl olacak vallahi. Kaç tane yumurta var altlarında. Belki de hala yumurtlamaya devam ediyor bu kızgınlıkla. Bilemiyorum vallahi. Suluğu alayım da rahat bir çekim yapayım şöyle. Kalktı dişi. Hazır kalkmışken ona bir bakayım aslında. Kaç tane yumurta var. Sana şimdi bakacağım, bekle. Burada diğer dişimiz yatıyor. Bunun da altında iki üç tane yumurta vardı. Bilmiyorum, belki dördüncü yumurtlamıştır. O da yatıyor. Sen, senin suluğunu da bir alayım kardeş. Bir bakalım rahat rahat, sonra takarım tekrar. Şu şekilde. Burada da kuşumuz çok güzel yatıyor. Bu çiçek sepetinden gelen bir çiçeğin altlığıydı. Şuradan çatlama yapmıştı, açılıyordu. Orayı ben de şeyle, zımba tabancasıyla tutturdum. Böyle iş görüyor işte. Bir ara Hint bülbüllerini yatırdım bunda. Şimdi de kanaryalar yatıyorlar. Sonra bakacağım. Bu arada sana bir bakalım. Tel kafes kapısını açayım. Burada da bir dişimiz var. Erkeğimiz bu zaten. Büyük bizim dev erkek. Erkek iyi çalışıyor ya. Burada da dişimiz var. Yatıyor da. Güzel. Keçe koydum arkadaşlar ama şey döktüm. Bilginiz olsun. Normalde biliyorsunuz keçe kullanmıyorum. Ama şu Pergran diye bir toz var. Şey, farklı markaları da var. Ondan döktüm keçenin üstüne. Bit tozu şey yapıyor. Keçede falan bit oluşmasını engelliyor. Bakalım kaç tane yumurtamız varmış şurada. Gösterebilecek miyim? Ha, iyi yumurtlamıyormuş. Üç tane yumurta var. Güzel. Fazla stres yaptırmayalım. Tamam. Bunların yemleri biraz bitmiş. Yemlerini şey yapacağım. Neyse. Orada da dişimiz yatıyor. Burada da yatıyor. Bütün genç dişiler.
Hepsi yatıyorlar. Burada yavrumuz var zaten. Anne yavruya bakıyor. Arkadaşlar semizotu verdim şeye, anne dişiye. Güzelce yiyor zaten, görüyorsunuz. Bunun erkeğini verdim. Zaten biliyorsunuz önceki videolardan. O yüzden yavrulara tek bakmaya çalışıyor. Bakar yani, kanaryalarda şey olmuyor, sorun olmuyor. Genelde anneler yani bakıyor, büyütüyor tek başına. Biraz da vasfına göre de değişiyor. Bazıları hiç bakmıyor. Yanında erkek olsa da bakmıyor. Bu şekilde. Yavruları da bir göstereyim dedim. Büyüdüler baya. Yavrularımız da bu şekilde. Şöyle koyayım. Bir tane daha. Kafalarını nereye gömmüşler ya? Dörtte dört gidiyoruz. Hepsi sağlıklı. Kursakları falan dolu hepsinin. Bir tanesi sadece o kanadı beyaz olan iki gün sonra çıkmıştı diğerlerinden. O bir tık küçük. Ama o da şey yani kurtardı kendini diyebiliriz. Diğerleri hep annenin kendi gibi kula büyük ihtimalle. Çünkü kanat uçlarının rengine bakarsanız, o e, fitil dediğimiz yerlerin rengine bakarsanız hep kahverengi geliyor. Anneye benzeyecek herhalde bütün yavrular. Diğerinin kanadı beyaz olanın diğer renkleri ne acaba, yani sırtı, kafası ne renk olacak o tam belli değil. Bakalım nasıl bir şey çıkacaklar, merak ediyorum. Ee, kanadı beyaz olan da bir kanadı beyaz, diğeri normal herhalde. O çok değişik olacak. Arkadaşlar kırma kanaryaların veyahut da hani diğer kuşlarda veya balıklarda, köpeklerde artık neyde olursa olsun. Yani ben biraz kırmacıyım. Şöyle, çünkü çok farklı renk kombinasyonları çıkabiliyor. Atıyorum mesela ee, ya buna aynı renk bir şey vursaydım, eş vursaydım, İşte veyahut da şöyle söyleyeyim. İki tane mozaik kuşunuz var. Artık sarı veya kırmızı neyse. Yani onların altından yine aynı gelecek mesela. Sarının altından işte, işte ya atıyorum böyle bir şey gelmeyecek. Renk gelmeyecek. Veyahut da gri bir kuş gelmeyecek. Veyahut da işte sarılı, işte beyazlı falan diye bir kombinasyon gelmeyecek. Anne baba neyse o gelecek. Ya genelde böyle renk kuşlarında, böyle şey kuşlarında, ırk kuşlarında falan aşağı yukarı hep aynı renkler gelir. Ama kırma kanaryalarda işte mesela şöyle geleyim. <clears throat> Kırma kanaryalarda mesela işte Norveç erkek, bu şekilde sarılı bir erkek. Bu da güzel bir bizim kırık dişimiz. Altından ne gelecek hiç belli değil. Bakalım, yumurtladı. Yatıyordu, ona da semizotu verdim. Yumurtadan kalktı. Şurada da var gerçi, diğerlerine de vereceğim, bizim şeyler. Goldiler de yiyor. Bunların durumları ne? Mavi burada. Şurada da mı var? Bir tanesi burada. Yesinler. Mesela arkadaşlar, burada gri erkeğimiz var. Altta da aynı diğer anne gibi kula. Zaten onun şeyi kız kardeşi. Elma koydum buna da. Ya bunlar mesela yumurtladılar zaten, yuvayı görüyorsunuz, çok güzel ördü. Bunlar bir yumurtladılar, şey çıktı. Boş çıktı. Şimdi ikinciye yumurtlayacaklar. Aldım yumurtaları altından. Bunların altından da çok değişik renkler gelecek. Şu erkek bir kaldırayım. Bunların ikisi de gri. Mesela şu kula dişilerin babası bu. Gerçi bunun kanat üstünde de kahverengilik var gördüğünüz gibi. Ya işte bunun da babası o. Şunun da babası o. Altından böyle kahverengi kuş geldi. Mesela şimdi ben de onu tuttum. Bu gri dişimizle eşledim. Şöyle. Mesela baktığınız zaman ikisi de gri bunların. Ama altından bence gri de gelebilir. Hani gelecektir. Ama farklı renklerde gelecektir bence. Yine kula verebilir. Farklı renkler verebilir. Gri verir. Grili beyazlı bir şeyler verir. Değişik renkler gelecektir. Yani kırma kuşlarda böyle o farklı şeyleri seviyorum, böyle renk kombinasyonlarını falan seviyorum yani.
Bunun flaşı mı açık kaldı? Heh. Mesela balıklarda falan filan da öyledir mesela. Lepisteslerde full redler var. İşte full bilekler var. Tek renk. Ama mesela alıp işte bu şeyle bir e, full redle işte full bileği vurduğun zaman, eş yaptığın zaman çok farklı renk kombinasyonları gelebiliyor. Bizim cikletlerde de aynı mesela. Sarı prensesle gidip demosyonu çiftleşebiliyor. Çok nadir de olsa. Hiç kimsede olmayan bir şey çıkıyor. Renk kombinasyonu çıkıyor. O renk kombinasyonlarının hastasıyım ben işte. Ee, yani seviyorum farklı farklı şeyleri. İşte aynı bu kanadı beyaz olan da aynı şekilde. E nereden nereye geldik ya? Laf lafı açtı. Neyse kızım hadi sen ye. Sen ye. Sonra bu yiyip şimdi şeye bakacak. Sonra gidip yavrulara kusacak. Bunu çok fazla rahatsız etmeyeyim. Zaten akşamüstü. Yumurta haşlayıp vermiştim. Yeşillik veriyorum. iki üç günde bir. Burada elma var zaten. Elma vermiştim. Gayet güzel bakıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.